Selamlar. Nazlıeliş'e hoş geldiniz. Bugün dolma biber kurutacağım canlar. Böyle ipimi, iğnemi taktım. Şöyle şu burunlarından tek elimle de hem çekip hem şöyle içini ayıkladım. Şuralardan da şöyle geçiriyorum iğneyi. Şöyle. Şöyle hepsi aynı hizada olacak şekilde <laughs> düşürdüm. Burada da <clears throat> şöyle diziyorum güneşe. Onları sonra yaparız. Burada fasulyemiz var. Bakın bayağı bir kurudu. Hepsi şöyle sapsarı olup iyice kuruyana kadar güneşte bekletmeye devam edeceğim. Sonrasında da kavanoza doldurup defne yaprağı koyacağım içine. Kalın tuz koyacağım kavanozun dibine. Onu kışa saklayacağım Allah izin verirse inşallah. Biberimiz. Evet canlar, biberi böyle astım. Aşama aşama yine sizlere çekeceğim. Benim balkonum çok güneş alıyor çünkü. Burada 2 kilo biber var. Herhalde 3 defa dolma olur kışın. Dediğim gibi burada da 3 kilo fasulye vardı. Fasulye azaldı. Bu öyle kaldı. Hani kalabalık aileler daha fazla yapsın. Ama sonuçta bu şişeceği için yine artacaktır pişirirken. Böyle. Bakın kupkuru devam ediyor kurumaya. Yapacak hanımlara kolay gelsin. Bibere herhangi bir işlem yapmadım. Sadece içini aldım. Tuz falan bir şey koymadım canlar. Sulanmaması gerekiyor. Güneşli yerde de kuruması gerekiyor. İyice kıpkırmızı olup tam kurumadığı zaman, kuruduğu zaman alacağız. Saklayacağız inşallah. Kışında kullanacağız. Nazlıeliş'e abone olmayı unutmayın kıymetli canlar. Aşama aşama sizlerle paylaşacağım. Hepinize sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.